Evet. Pekala hocam, çevre eğitimi konusunda neler söyleyebiliriz?
Şimdi çevre eğitimi zaten eğitimdeki amaç şudur. Bir eğitim hani insanlarda istendik davranışların oluşmasını sağlamak. Nitekim çevre eğitimi de tüm insanları kapsayan, yani genel olarak. Çünkü bir bakıyorsun hani fabrikatör de eğitimden geçmiş ama bir çevre eğitimi almadığı için çevreyi kirletiyor. İşte öğrenci bile, yani üniversite mezunu da kirletiyor. Çünkü çevre eğitimi apayrı bir şey. Yani tüm insanların
O zaman şöyle mi düşünüyorsunuz hocam? Yani bu çevreyi kirleten insanlar aslında ne kadar zarar verdiğini bilmediği için mi yapıyor?
tabii bilmiyor zaten, yani birincisi bilmiyor.
Bilmiyor.
Bir de kurtulmak istiyor. Bir de ucuz maliyete kaçıyorlar. Yani şimdi bir fabrika mesela çevreyi kirletiyor ama kirletirken de belki arıtma sistemini kurmuş ama maliyetinden dolayı çalıştırmıyor. Ama burada kendi çocuğu da geçmişte bir Cüneyt Arkın'ın filmi seyretmiş. Adam fabrika atığını suya veriyor. O çayda yüzen çocuğu sonra zehirleniyor işte. Yani böyle bunun en trajedik Minamata trajedisi var. Mesela o Japonya'da Minamata Körfezi kirlendiği zaman daha 2 yıl içerisinde ölümler oluyor.
Hı hı.
Ölümleri bir araştırıyorlar. İşte o kirlilikten kaynaklanan, o kirli balıkları yemekten kaynaklanan ağır metalli, civalı balıklardan dolayı ölümler oluyor. Şimdi çevreyi kirlettiğin zaman en yakından başlamak üzere zaten en yakın olması bile insanlık birbirine yakındır. Yani insanların atası Hazreti Adem yani. Öyle o yönden de birbirinin akrabası yani.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla başka insana bile zarar verse o insan zarar vermek iyi bir şey değil. Bunun mesuliyeti var yani.
Yani bu aslında inanç sistemimiz açısından da sorumlulukları var.
Dolayısıyla tabii yani
Yani başkasına zarar vermek. Bir de biz zaten aslında bunların kullanıcısıyız. Yani sahibi değiliz değil mi yani?
işte tabii.
Yaşadığımız noktanın sahipleri değiliz. Aslında emanetçisiyiz.
Yani çevre eğitimdeki amaç da dolayısıyla insanlara önce bilginin verilmesi, daha sonra bu bilginin beceri, tutum ve davranışa dönüşmesini sağlamak. Onun için de çevre eğitimi verirken mutlaka teorik bilgilerin yanında uygulama da yapılmalı. Çünkü bizim gerek bu ekocanlar olsun, gerek işte Dedektif Horoz diye bir projemiz daha vardı. Şimdi anaokulunda yapılan projelerde bunlar da hepsinde mutlaka etkinlikler de var. Ağaç dikmedir, canlıları tanıma etkinliğidir. İşte bu etkinliklerin verilerek insanların çevreye karşı duyarlı olmasını sağlamak yani.
Pekala Tuğba'cığım, tam bu noktada çevre eğitimi kimlere verilmeli?
Şöyle söyleyebiliriz. <clears throat> Okul öncesinden başlamalı bir kere, tam okul öncesinden. Yetişkinleri de içine alan aslında hayat boyu verilmesi gereken bir eğitimdir. Hani tek seferde değil, hayat boyu devam eden bir eğitim süreci olmalıdır çevre eğitimi için. Yani insanlar 7'sinde de 70'inde de aslında onu almalıdır. Hani her yaş döneminde gereklidir çevre eğitimi.
Çünkü niye her yaşta verilmeli? Şimdi aklıma geldi, bilmiyorum. Çünkü sistem çok hızlı değişiyor değil mi yani?
Evet.
Tabii tabii.
Yani yeni yeni ürünler çıkıyor, yeni yeni konular çıkıyor, teknolojiler çıkıyor dediğin gibi.
İlerleyen teknolojiler. Evet.
Onun için eğitim aslında şu galiba değil mi hocam yani? Hayat boyu eğitim.
Tabii tabii.
Evet.
Yani öğrenmek, öğrenmek, öğrenmek. Eğer öğrenmezseniz bir noktada cahil kalıyorsunuz.
Zaten diğer,
Cahillik de insana sonuçta zarar.
şimdi canlılar içerisine baktın.
Pekala hocam, bu noktada tam derneğinizin bu konudaki faaliyetleri neler?
Şimdi işte derneğin ağırlıkla işte eğitim olayları, bu eğitim olaylarında da işte konferans, seminer onları veriyoruz.
Var mı?
Ve bu projelere destek ve projelere ortak olma, projeyi beraber yapma ve bu projelerle de işte insanların eğitimlerini sağlamak ve dikkatlerini çekmek. Çünkü yani çevre sorunu gittikçe büyüyen bir hal alıyor. İşte biz her gün yaşadığımız şeyleri görüyoruz. Şimdi insan ha çevre kirlenecek ne olacak dememesi lazım. Çünkü bakın bugün bizi bekleyen işte bir sera etkisinin artması, yani sera etkisi, ondan sonra ozon delinmesi, ondan sonra asit yağmurları, bunlar küresel çevre sorunları ve bütün devletlerin ortak karar alması gerekir. Ama burada devletlerin ve devletin yapacağı da var, bizim yapacağımız da var. Mesela işte küresel ısınmada en etkili faktör karbondioksit. Biz birey olarak karbondioksit salınımını azaltırsak ve ağaçlandırmaya önem vererek karbondioksit kullanımını arttırırsak o zaman küresel ısınmayı da azaltmasına sebep oluruz.
O zaman hocam halk olarak işte organize sanayiler yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok yani bireysel olarak. O zaman boş birçok arazi var. Yani biz ne kadar tarım ülkesi olsak da yani benim gözlemlediğim o boş miktarda çok miktarda da arazi var.
Var, boş çok.
Dediğiniz gibi en azından meyve ağaçları dikilebilir, herhangi bir ağaçlandırma yapılabilir.
Ya kesinlikle zaten yani.
Boş alan bırakmamak lazım belki de, değil mi?
Yani ağaçlandırmaya önem vermek gerekir.
Yani her insanın mutlaka bir bahçesi veya köyünde yeri yurdu mutlaka vardır.
Kesinlikle.
Yani ata yurdu dediğimiz yerlerinde.
Yani bahçesine ve dikebilir veya orman da oluşturabilir. Şimdi tabi bunlar hep iç içe giriyor da günümüzde bu mix forest dediğimiz karışık orman da önemli yani. Şimdi bir dönem işte ormanları gelir kaynağı olarak görünce daha çok çam ağaçları dikilmiş. Ama şimdi bugün bir bakıyorsunuz çam ağaçları yandığı zaman hızlı bir şekilde yanıyor. Ama o çam ağaçlarının elinde içinde böyle şey olsa, şeritler halinde meyveli ağaçlar olsa o yanmayı yavaşlatıyor.
Hmm.
Artı şimdi çam ağaçlarının olduğu yere de kuş da çok gitmiyor yani. Ama meyveli ağaçların olduğu yere çeşitli kuşlar da gelir. Hem kuşların yaşam alanlarının oluşuyor. Ya bunun gibi insanlar ağaçlandırma yapabilir. Yani biz genelde devletten bekliyoruz ama herkes en azından yılda bir ağaç veya birkaç ağaç dikebilir. Bir vesileyle işte yani belediyeler şunu yapabilir. Evlenmek isteyenlere 10 ağaç dikme şartı gibi.
Değil mi? Evet.
Yani böyle şeyler getirerek ağaçlandırmayı artmamız lazım. Çünkü hiçbir insan çorak bir yere pikniğe gitmez. Hiçbir insan çöplüğe de pikniğe gitmez. Nerede ağaçlık böyle sulak şey alanlar var ona gidiyor. O zaman öyle alanlar istiyorsak işte biz ağaçlandıracağız yani. Ağaçlandırmaya önem vereceğiz. Bunu herkes yapabilir yani.
Hocam o zaman bir örnekten yola çıkacak olursak Bana o ağaç dikmek nasip oldu. 4 sene önce 850 tane badem ağacı dikmek nasip oldu
O.
Güzel.
çok şükür. O zaman çevrecilik noktasında kaç puan veriyorsun hocam bana? <laughs>
Yani önemli katkınız olmuş yani. Bunu işte devam ettirmek lazım.
Bunu da özellikle söylüyorum hocam. Şimdi bizde biliyorsunuz halk inanışında şey diye düşünülür, işte nazar değer gibi falan.
Evet. <laughs>
Yani tabii Yaradan'ın bilir de nazar değeceğini <laughs> zannetmiyorum o noktada. Ben daha teşvik amacıyla ya işte bu arkadaşımız, bu kardeşimiz bu kadar ağaç dikmiş, ben bir fazlasını yapayım desinler diye özellikle o miktarı söylüyorum.
Ya bu tür etkinliklerin
Ve oraya gittiğimde de gerçekten çok hoşnut olurum. Yani o manzarayı gördüğüm zaman, o bahçeyi gördüğüm zaman ve onun için de biraz evvel söylemek istediğim de oydu.
Ne güzel.
Etrafında birçok boş arazi var. Çok miktarda arazi var. Keşke onlar da dikilse, dikseler.
yani dikmeler lazım işte yani yeşillik en kötü ihtimali dediğiniz gibi bir ağaç dikmek, oranın yeşillenmesi mesela. Hele meyveli olursa aslında bizim kültürümüzde var. Meyveli ağaç dikelim de hani insan yemese kuş yer diye.
Hı hı.
Yani bunun yaygınlaşması gerekir yani. Çünkü bunu herkes yapabilir.
Pekala hocam, derneğe gösterilen ilgiden memnun musunuz veya vatandaşlarımız derneğinize ne tür katkılar sağlayabilirler?
Ya şimdi
Çalışan kesimlerden olsun, işte efendim çok yoğun bir çalışma hayatı var insanların. Onun haricinde ben neler yapabilirim, daha farklı neler yapabilirim diyen insanlarımız için. Veyahut da emekli olmuş, belirli bir kariyere sahip, efendim kariyere sahip, şu anda boşluktan ne yapacağını bilmeyen birçok emeklimiz.
özellikle dediğiniz gibi dernekler emekliler için büyük bir fırsat.
Evet.
Evet.
Yani hem birikimini hem de boş vaktini değerlendirme açısından dernek faaliyetlerine katkı sağlasalar hem daha az hastalanırlar hem de fayda.
Hı hı. O tür şeylere açık mısınız hocam? O emeklilerimiz olsun, çalışanlarımız olsun.
Tabii tabii açık. Yani biz katkı sağlayacak olan herkese açıkız yani. Dernek üye olabilirler.
Pekala sizinle nasıl irtibata geçebilirler? İletişim adreslerimiz, telefon numaramız veya internette var mısınız?
Yani internetten de derneğe ulaşabilirler veyahut da üniversiteden bana da ulaşabilirler.
Neler söyleyebiliriz?
Yönetim kurulunda herhangi bir arkadaşa da ulaşabilirler.
Hı hı.
Yani şey yapabilir.
O zaman bir verebileceğimiz bir telefon numarası var mı hocam?
Zaten yani şu anda İnternette var.
Onunla ilgili veyahut da internet ortamında sizi görebilirler mi?
İnternetten ulaşabilirler veya üniversiteden bizi bulabilirler şu anda. Dahili telefonu da iptal ettirdik onu da.
Hı hı.
Yani o şekilde ulaşabilirler. Evet. Yani şimdi ben şöyle bir örnek vereyim. Biz bir gemide yürüyoruz. Dünya gemisi biraz büyük de olsa bir gemide yürüyoruz. Yani gemiyi işte birileri deldiği zaman o gemi gitmez yani. İşte bu çevre sorunu oluşturan, çevreyi delen şeyler, gemiyi delen şeyler yani. Bir de doğa bize emanet. Yani doğa bize işte bizim hizmetimize sunulmuş har vurup harman savuracağımız veya keyfi kullanacağımız maddeler değil yani. Tam tersi gelecek kuşaklara da aktarabileceğimiz bize bir emanet. Bu yönüyle de hani Tuğba biraz önce söyledi, sürdürülebilir çevre diye bir tabir var. İşte sürdürülebilir bir çevrede çevreyi tahrip etmeden doğal kaynakları en güzel şekilde kullanmak, verimli kullanmak. Yani bunu da yaparak inşallah insanlar dikkat ederse, yani ve Çevreyi kirleten insan. Dolayısıyla insanlar birincisi tasarruf etmeli. Çünkü tasarrufta şu var. Bizim bugün bakın bu karbondioksit çıkımları daha çok enerji ve sanayi alanlarında yani. Şimdi biz tasarruf yapmadığımız zaman kullanım, tüketim hırsı ve alışkanlığından dolayı daha çok üretim oluyor, daha çok karbondioksit salınıyor yani.
Mesela biten şeylerden örnek mesela su bitmez gibi görünen bir şeydi.
Su bitecek ve ben size onu söyleyeyim. Yani bu gidişle
Su 3-4 seneden beri değil mi?
Şu an Yalova'da
4-5 seneden beri neredeyse
tabii
evet kesintiler
suyun bitmesinden
zaten bakın
devam ediyor.
konuşuyoruz.
küresel ısınmanın etkileri iklim değişikliğini getirecek. İklim değişiklikleri de bir kuraklıklar. Ondan sonra geçen bir arkadaş diyordu, eskiden yağmur rahmet olarak yağıyordu, şimdi zahmet olarak yağıyor diyor.
Evet.
İşte bu ani sel baskınları, ondan sonra biraz önce dedim, iklim değişikliklerinin getirdiği mesela işte buzulların erimesi ve denizlerin yükselmesi. Şimdi denizlerin 100 metre yükseldiğini düşünürsen şu andaki bizim deniz kenarındaki illerin hepsi kasaba, köy ne varsa suyun altında kalacak yani.
Evet.
Ondan sonra gıdaların gıdasızlık. Çünkü neden? Biraz önce söyledim, tohumlar uygun sıcaklığı bulamayacak ve yetişemeyecek. Özellikle bu fakir, yoksul ülkeler önce zarar görecek. Sonra diğerler de görecek yani. Bir de şöyle bir şey, ben çevreyi kirleteyim, bana zarar değil. Buna en güzel örnek bir de Vietnam meselesi. Mesela Vietnam'da Amerika o Vietnam savaşlarında 72 bin ton herbisit kullanıyor. Ot ilacı yani. Ama bu herbisitin içindeki dioksin maddesi önce Vietnam, mesela savaş bitmiş, bir bakıyorsun savaştan sonra önce Vietnamlılarda ölü doğumlar, sakat doğumlar gerçekleşiyor. Sonra Amerikalılarda da gerçekleşiyor. Amerikan askerlerin çocuklarında da ölü doğumlar, sakat doğumlar oluyor. Bir araştırıyorlar sebebi o herbisitteki dioksin maddesi yani. Şimdi ben yaptım bana zarar vermez değil, kendine de zarar verebilir. Bunu düşünerek bütün insanların en önemli vereceği şey kirletmemek yani.
Dünyayı herhalde hocam bir fanusa benzetmek lazım.
Tabii tabii. Yani bir
Yani dönüp dolaşıp bir şekilde size bu bulaşacak yani bir şekilde yaptığınız şey. Son dakikalarımıza girdik saygılı hocam. Tuğba'cığım son bir cümlelerim var mı? Onlar alayım varsa. Daha sonra da Kudret hocamın son cümlelerini almış olayım.
Valla dediğimiz gibi gerçekten hani çevre sorunları sadece tek bir sorun, sorunları doğuruyor. Bizim de gözlemlediğimiz bunlar. Yani ne bileyim daha dikkatli olalım, daha tedbirli olalım. Sınırsız diye hiçbir kaynağımız yok. Hepsi sınırlı sayıda gerçekten de. Bunun farkına varalım. Ona göre yaşantımızı devam ettirelim.
Tamam. Hocam sizin son cümlelerinizi alabilir miyim?
Evet, yani ben son şunu diyeyim, çevreci bir yaklaşım olması gerekir. Her yapılan şeyde çevreye en az zarar verecek veya zarar vermeyecek yöntemlerin veya şeylerin geliştirilmesi gerekir. İyi bir çevrecide olması gereken üç temel özellik var. Birincisi kirletmeme, ikincisi koruma, üçüncüsü de geliştirme.
Yani bu kurallara ya da bu şeylere uyarsak herhalde doğayı daha güzel şekilde kullanmış oluruz ve böylece en az zararı vermiş oluruz yani.
Yani o zaman son söz olarak şunu söylüyorsunuz. Çevreye zarar vermeden de yaşayabiliriz.
Evet, tabii tabii. Kesinlikle yani.
Geçmişten aldığımız emaneti geleceğimizdeki
Hı hı. Geleceğe
Evet, evet.
çocuklarımıza rahatlıkla teslim edebiliriz.
taşımak gerekiyor. Evet.
Hocam çok teşekkürler sohbetiniz için.
Rica ederim, rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum bundan sonraki çalışmalarınızda.
Sağ olun, sağ olun.
Tuğba'cığım çok teşekkürler. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Haftaya farklı konu ve konuklarla karşınızda olmaya çalışacağız. Hoşçakalın efendim.
Honaz'da kale beştir köşe, Honaz namlı melik kura, Afşin beyim kılıcı vura, Sultan Murat cami yapa, Pınar kentten yollara düşe, bir gelip göresi. Ecdadımdan bir yadigar, üç şehit türbesi. Kışı da kış değildir hani, baharları yaz. Lokum dersin şeftalisi, dalları basar kiraz. Sevdalıyız şu toprağa, işte bizim Honaz. Sevdalıyız şu toprağa, işte bizim Honaz. Büyüklerim özünde der ki, el ele birlikte. Yüreklere dolsun bir has, çağdaş mutlu Honaz. Kışı da kış değildir hani, baharları yaz. Lokum dersin şeftalisi, dalları basar kiraz. Lokum dersin şeftalisi, dalları basar kiraz. Sevdalıyız şu toprağa, işte bizim Honaz. Sevdalıyız şu toprağa, işte bizim Honaz.